OğulcanEngin parayı nereden kazanıyor? SedaSayan birkaç yıl önce Oğulcan Engin'le yemek yedikten sonra yeni Mercedes'ine binerken görülmüştü. Gazetecilere Mercedes'in oğlunun hediyesi olduğunu söylediğinde herkes çok şaşırmıştı. Zira Oğulcan'ın annesine 500 bin liralık bir araba alacak parayı nasıl kazandığını kimse bilmiyordu. Lüks mekanlardan çıkmayan, ünlü oyuncularla yaşadığı aşklarla konuşulan Oğulcan bu hayatı hangi parayla yaşıyor? Futbol yorumcusu Sinan Engin'le Seda Sayan'ın çocuğu olan Oğulcan kameralar önünde büyüdü diyebiliriz. Ünlü çocuğu olmanın zorluğu kadar avantajlarını da yaşadı. Ünlü bir çevrenin içine doğarak önüne açılan kapıları değerlendirmeyi öğrendi. Beşiktaş eski oyuncusu ve yöneticisi olan babası Sinan Engin sayesinde küçük yaştan itibaren Beşiktaş'ın alt yaş takımlarında oynadı. Milli takımlara bile seçilen Oğulcan'ın 2008 yılında ağır bir sakatlık geçirmesi Beşiktaş'tan ayrılmasına sebep oldu. Kasımpaşa'ya geçse de devamını getiremedi ve henüz 21 yaşında futbolu bırakmak zorunda kaldı. Sonrasında ne iş yapacağına bir türlü karar veremedi. İmdadına annesi yetişti. Ana oğul birlikte Lay's reklamlarında oynadılar. 2009'daki bu reklamın birkaç yıl sonrasında ise Oğulcan ünlü çocuğu olmanın avantajlarını sonuna kadar kullanacağı bir sektöre, işletmeciliğe adım attı. Türkiye'de işletme, İtalya'da ekonomi eğitimi alan Oğulcan için bu gayet iyi bir fırsattı. Kadırgalı banka kredisi çekerek 2010'da tam 8,5 milyon dolara Etiler Şamdan'ı satın almıştı. Mekanın bahçesinde açılacak restoranın işletmesini de oğluna üniversiteden mezuniyet hediyesi olarak verecekti. Ancak Oğulcan bu haberleri yalanladı. Bir mekan çıkışında sevgilisi Elif Özkul'la otomobilini beklerken "Hayır, annem bana mekan açmayacak" açıklamasını yaptı. Belki o mekan açılmadı ama yıl 2020 olduğunda OğulcanEngin, Cihangir'deki White Mill'in yerine Emily's adında bir restoran açtı. Mekanın adının Emily's olması manidardı. Zira Oğulcan'ın geçmişte Emily adında bir sevgilisi olmuştu. Ya Emily'yi unutamamıştı ya da Emily'nin Oğulcan'da çok güzel hatıraları vardı. Oğulcan açılış öncesi hemen her detayla ilgilendi. İlk dönemde hemen her gün restoranındaydı. Tadımlar yapıyor, menüye yeni tatlar katıyordu. Mekan günün her saati doluydu. Öyle ki babası Sinan Engin bu durumu civarda işi olduğunda buraya uğradığını ama çoğu zaman boş bir masa bulamadığını söyleyerek ortaya koydu. Oğulcan'ın "Annem bana hep destek oldu" demesi mekanı açacak sermayenin kaynağını ortaya koyuyor olabilir. Aslında Sayan'ın burayı açması için Oğulcan'a para vermesine gerek de yok. Bir keresinde söyledikleriyle bunun nedenini ortaya koymuştu. Sayan bütün para ve yatırım işlerimi yönetiyor.
Kafası zehir gibi çalışıyor. Ondan harçlık alıyorum diyerek kazandıklarını oğluna emanet ettiğini açıklamıştı. Oğulcan anlaşılan mekan işletmeciliğinin yanında annesinin parasını da yönetiyordu. SedaSayan gibi çok çalışan ve kazanan bir annesi olunca Oğulcan da gönlüne göre para harcayabiliyor. Örneğin Bestemsu Özdemir'le beraberken Şişli Esentepe'de 250 metrekarelik lüks bir loft daire almıştı. Yine eski sevgililerinden Miray Daner'e 4 yıl önce 116 bin liralık bir saat hediye etmişti. Geçtiğimiz günlerde evlilik yolundaki sevgilisi İlayda Alişan'ın parmağındaki alyans da görülmeyecek gibi değildi. Tüm bu hediyelerin parasının annesinden mi yoksa Emily'sten mi geldiyse bilinmiyor.